Teyze, bak gerçekten ayaklarım ağrıdı. Ayrıca kadının bugün gelip gelmeyeceğini bile bilmiyoruz ya.
Gelir o gelir. Gelir Zeliha'm gelir. Gelmez mi o iblis? Gelmez mi kerahat?
Hayır gelince biz ne yapacağız bu Adliye Selma'ya?
Ne mi yapacağız? Bekleyeceğiz bakalım. İbrahim ne yapıyor, nasıl konuşuyor yola. Ona göre bakacağız, ona göre karar vereceğiz.
İyi, hadi bakalım.
Ay ay ay. Benim de dizlerim pek, pek koptu be Zeliha'm.
Ama ben söyledim sana. Yani bir anlık öfkene kapılıyorsun, sonra boş yere üzüyorsun kendini. Hadi gidelim.
E hadi gidelim gari.
Gel.
Ay. Aman.
Ne oldu?
Aman Zeliha'm. Aman gördüm bak. Geldi kudubet karı. Geldi Mendor bak nasılsın. Nasıl geliyor bak iblis bak bak bak. Kudubet karı. Yürüyüşe bak karı. Yürüyüşe bak.
Gördüm teyzem.
Salına salına gidiyor çift. Gördün bak. İblis. İblis. Bana bak Zeliha'm. Hemen basmayacağız anladın mı? Azıcık bekleyeceğiz. Bakalım İbrahim ne yapıyor. Ona göre karar vereceğiz değil mi? Dur bakalım dur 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 dur. Dur bakalım dur.
Oo, maşallah, maşallah.
Merhabalar, hayırlı işler efendim. Nasılsınız İbrahim Bey?
Sağ olun, sağlığınıza duacıyız. <clears throat> Buyurun. Buyurun, ne istemiştiniz efendim?
Ayol geçiyordum, bir hayırlı işler diyeyim dedim.
Ha, aman eksik olmayın, sağ olun.
Peki, iyi günler.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler. Koca baba kendine hakim ol. Koca baba kendine hakim ol.
Aa, cumartesi sizin taze peynirden bana biraz ayırabilir misiniz İbrahim Bey?
Ah, ne demek efendim, ne demek?
Ben uğrar alırım.
Siz hiç merak etmeyin. Ben sizin için peynir değil, ta mandırı, ma ama ne peyniri? Yok, bizde peynir meynir yok. Hadi bakalım. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Hadi güle.
Ay ne şakacısınız İbrahim Bey.
Aa. Aa. Ya peynir yok ki bizde. Ya peynir soruyorlar. Bir peynir soracak insan var. Peynir sorulmayacak insan var. Ya Fatma. Ben namaza gidiveriyorum. Al bak, al tut tut.
Ben de içeri geçivereyim.